Arkadaşlar Tuncay'ı işe götürüyorum.
<laughs> Ben istemiyorum.
Çalıştıracağım onu. Çalışmazsa vuracağım ensesine.
Bak sen yine sen ne kimsin lan?
<laughs> Vuracağım ensesine, çalıştıracağım Tuncay'ı.
Hayır. Sen çalışacaksın, ben oturacağım, yatacağım, uyuyacağım.
Bakalım bedava. Bakalım bedava yemek içmek nasılmış? O para nasıl kazanılıyor?
Bir lira.
Evet, çalışacak Tuncay paranın nasıl kazanıldığını görecek bugün. Baba kolayını kazanıyor.
Hayır.
Gerçi bugün bir de aksilik, işler hafif ya. Hafif olur ya.
Ne?
<laughs> Şansa diyorum, işler de hafif olur.
Ay ay inşallah hafif olsun işte.
İnşallah hafif olur, seninle ilgilenirim. Evet, iş yerinde görüşmek üzere.
Arkadaşlar dur bir şey diyeceğim.
Hı.
Arkadaşlar ben ben yapacağım işlerini.
Evet, Tuncay'ı çalıştıracağım.
Ben dikeceğim, ben keseceğim. Ben
Evet, Tuncay'a terziliğin ince hünerlerini öğreteceğiz. Püf noktalarını öğreteceğiz.
ben terzi istemiyorum.
Tamam, paylaşalım.
Ben YouTuber'lık istiyorum.
Tamam, YouTuber'lık yapıyorsun şu an.
Ben YouTuber.
Tamam, hadi görüşmek üzere.
Bay bay.
Evet, Tuncay işbaşı yaptı. Çok küçük parçalar kesme, elini kesersin çırak.
Çırağa karışma.
Büyük. Nasıl çırağa karışma? Asıl çırağa karışırım. Usta karışır.
Sen usta değilsin artık.
Nasıl artık değilim?
Artık benim usta.
Ha, sen ustasın, ben çırağım.
Yani değiştik.
O zaman o, o zaman iş değişir. Şu büyük parçaları keser misin ustacığım?
Şunu mu?
Onu kes, şu şunu kes, fark etmez.
Dur ben bunu güzel şekilde yapayım.
Tamam. Vay be, kırk yıllık makaslarım senin gibi kesen görmedim ha. Dikkat et eline.
Hop.
Yemin ederim benim stajyerleri bu videoyu izleteceğim stajyerlere. Nasıl kesilir, makas nasıl tutulur. Evet. Kızlar izleyin bakayım makas nasıl tutulur. Tuncay size öğretiyor. Nasıl kesilir. Uzun yeri kes Tuncay. Şunu şöyle uzun kes ki görsünler nasıl makas tutulur.
Şöyle. Bakın arkadaşlar, makas nasıl kesiliyor.
Nasıl kesilir, evet. Tuncay da gaza geldi. İşte böyle kesilir. Evet, size de kapak olsun Tuncay'dan. Helal olsun Tuncay var ya. Seninle bir kez daha gurur duydum.
Bak şimdi ben kıyma yapacağım.
Evet, gördünüz mü kızlar? Böyle kesilir işte. Evet, Hamza ve kızlar, doğru söylüyorsun. Hamza'yı da unuttuk. Makas böyle kullanılır, tamam mı? Gelmişsiniz on sekiz yaşınıza, makas tutmayı bilmiyorsunuz.
Ben daha biliyorum.
Dünkü bebekler sizden güzel kesiyor.
Ne bebeği? Kocaman delikanlı olmuş adam.
Ya bebek ya. Şşt. Gaza gelme, elini kesersin. Evet, Tuncay kesimi öğrendikten sonra şimdi dikim aşamasına geçti. Gösterdiğim tüm işleri büyük ustalıkla yapıyor. Aynı babasına çekmiş kerata ya.
Dön. Kumaşı çevir. Ayağını çekersen makine durur. Heh.
Baba iki dakika şunu kaldır.
Bak dur dur oradan değil dur. Bak topuğunla basacaksın.
Nasıl kaldır?
Ayağını koy. Heh, oraya bassan da oluyor. Evet. Vay, çabuk öğrendin ha. Tamam dur dur çıkarma. Bas.
Ne yapacağım? Öne mi basayım?
Öne bas. Şimdi işin biterse sertçe topuğunla basıyorsun. Şimdi diktin ya diyelim. Bitti ya. Sertçe topuğunla bas. Topuğunla. Dur, sandalyenin ayağı gelmiş oraya. Heh, topuğunla sertçe bas. Tamam bitti, alabilirsin.
<laughs> Arkadaşlar ne yaptığıma bakın. Ben başka yapmak istiyorum.
Vay be. Sanat eseri.
Çok eğlenceli.
Şimdi iki parçayı birleştirmeyi öğreteceğim sana. Evet. Elini kumaşı tut. Şimdi ayağınla bas ileriye.
Basıyorum.
Tamam. Eline tut, kumaşı kontrol et. O kendi başına gitmez. Heh, aynı ayarda git.
Niye gitmiyor? Bilmiyor mu yolu? Allah Allah.
Yolu bilmiyor. Aferin lan. Vay be, dikiş payını tam vermişsin ha.
Helal olsun sana.
Profesyonel ya. Osman kırk yıllık makinacı böyle dikiş payını veremiyor.
Biz iki elimizle dikip <laughs> dikiyoruz, zor dikiyoruz.
<laughs>
Adam hiç tutmadan dikiyor.
Katlanıp dikti baba. Katlandı.
Evet, pile bile verdim be, helal olsun.
Baba bir de katlayıp yapacağım.
Dur şimdi. Hafif topuğa bas, hafif. Çevir kumaşı.
Nasıl çeviriyorum?
İkinci dikişi atacaksın ya.
Şöyle mi?
Heh, şimdi oradan devam et. İleri bas. Tut kumaşı. Tut. Çakal. Elini fazla götürme oraya.
Şuraya kadar gelsin katla.
Gerçi parmağını diksen usta olursun tam. Parmağını dikemeyene ustalık belgesi vermiyorlar. İşte be. Adamın dibi be.
Bakın X yap. Bak şurayı bilerek yaptım.
Evet.
Baba şimdi şey yapmak istiyorum. Böyle şekiller yapmak istiyorum.
Tamam.
Bazı.
Videoyu durdurayım, yap. Tamam, çekiyorum.
Ha, arkadaşlar basıyorum. Basıyorum.
Yani elini kenarda tutuyorsun, öyle olmaz. He. Kumaştan tutacaksın.
Alakam ya.
Dur, dur, olmadı.
Neden?
Bas. Çek, iyice dibine bas topuğunu. İzle.
Ya.
Sen topuğunu basmıyorsun ki.
Heh.
Heh, şimdi ayağını üstüne getirin. Böyleyken götür altına. Heh, bırak şimdi.
Ay korktum.
<laughs> Bak bu da geriye götürüyor Tuncay.
Lan niye geri getir? Kalın yapalım, geri gidin.
Bas iyice. Geri, aşağı doğru. Heh.
Kalın yapacağım. Arkadaşlar ikili yapıyorum.
Evet, sağlam dikiş atıyor. Sana terzi dükkanı açalım. İsmi de Sağlam Dikiş Terzisi olsun.
Ben devam et. Kalın attım arkadaşlar. Arkadaşlar mükemmel.
Anlatmaya gerek yok de. Ellerini kullanmadan terzilik yapanı ilk kez görüyorum.
Yemin ederim. Çiğ köfteci diyor ya, limon limon.
Çok kalın yapma. Dikmez öyle. Hayır hayır hayır.
Şöyle diker.
Bir daha aç. Öyle diker ama bir daha aç. Heh, tamam.
Ne yap, nasıl yapayım bu sefer?
Ha öyle gel.
Şöyle gel.
Bak o yukarıya gelince ayağa kaldırman lazım hafiften. Hafiften topuğunu bas. Hafif. Ama hafif basacaktın. Olmaz.
Heh, böyle mi?
Dur dur bekle. İğne kalktı mı? Dur sen sakın basma. Heh. Bak şuraya bas, zikzak at Tuncay. Demin geri geri gidiyordu ya. Buraya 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 buraya. Buraya bas önce.
Zikzak nasıl?
Sen bastığını tut buraya. Şimdi bas pedala. İleriye. Öne. Dikiş sökülmesin. Tamam. Şimdi tekrar elini çek. Tekrar gel.
Tekrar mı?
Şimdi bitir. İşte bu. Şimdi çevir. İçini dışına çevir.
Nasıl için?
Elbiseni çeviriyorsun ya üstünü başını.
He.
Heh. Evet, Tuncay ilk icraatını yaptı makinacı olarak.
Ar- Arkadaşlar sen kulp yapalım ona.
Tamam yaparız. Benim şu an işim çıkıyor.
İşim mi çıkıyor? Sen bana kes, ben yapayım.
Tamam.
Alıştım artık. Şimdi Kaptan Amerika yapalım.
Üstüme üstüme gelme, korkuyorum Tuncay.
Çok. Gel hadi gel kumaş alalım. Videoyu kapatabilirsin. Benim kumaşım burada saklı. Kumaş mı bu yer?
Ne istiyorsun? Oradaki ba
Bak mavi bir kumaş istiyorum bunun.
onunla, o mavi değil ki, bir kere yeşil. Ben sana dur bulayım. Aman Allah'ım. Sor, ben, beni niye vuruyorsun?
Bunu kimse kaldıramaz değil mi baba?
Deneyeyim bakayım. Niye? Bunun özelliği ne?
İşte kaldıramıyorsun.
Kalkmıyor lan. Vay be.
Gel seninle birlikte kaldıralım, tut.
Anam ne kadar basitmiş ya. Aman.
Başka biri kaldırmayı denesin. Kim deneyecek? Gel gel. Kaldırmayı denesene, kaldıramazsın. Bunu kaldırmayı denesene.
Aha kaldırdı, ne olacak?
Bu Hulk'muş.
<laughs> Hulk kaldırıyor mu?
Evet.
Tam da benziyor Hulk. Sinirlenince yeşile dönse tamam.
Evet Hulk o.
Tip mip müsait. <laughs>
Hadi, hadi gel Hulk'tan uzaklaşalım.
Lan sen sünnet oldun mu? Gel buraya.
Ben ben Ninja'ya dönüşürüm şimdi.
Lan seni bir sünnet ederim var ya.
Ver.
Tuncay asıl Hulk burada. <laughs>
Anne.
Beli sakat Hulk. <laughs>
Hayır Hulk değil, Abomination.
O kim lan? <laughs>
<laughs> Halkın düşmanı büyüyor, onunla savaşıyor.
Halkın düşmanı mıyım lan ben?
Evet halkın düşmanı.
Yok canım. Ben halkı severim.
Halkın düşmanı diye bağırıyor.
Ama bunun ikisi de Çorumlu.
Düşman gel buraya.
Düşman mı olduk?
Evet düşman oldu.
Adama düşman lazım. Kahraman var, düşman yok.
Evet düşman kim?
Ne bileyim sana.
Sensin.
Bana bak, bana bak.
Arkadaşlar düşman.
Tuncay. Bak düşmanlar şurada bak. İttifak kuruyorlar bak karşıda.
Yok yok, bulaşma onlara.
Kuklaları döveyim.
Oğlum onlara vurma, onlar düşer. Kukla değil onlar, manken kuklalar.
Kukla. Şimdi ne yapayım torum çekiciyle?
Tamam, bu kadar yeter, gördük. Resmini alayım ben senin şimdi.
Arkadaşlar şimdi buradayız. Baba dediğin e, şeyler burada var mı? Kokarcı dedim ya tüy.
Vardır.
Peruk gibi.
Bak.
Nerede onları göstersene.
Onlar aşağı katta olabilir.
Burada da olabilir.
Neresi? Yürü bakayım. Üstüne top düşmesin.
Bak bunlar depremde yıkıldı mı?
Yıkılmadı ama yıkılabilir.
Şu an yıkılmaz.
Hadi git, seni ilk görsün, şaşırsınlar bu kim nereden çıktı diye.
Kim?
Oradaki abiler var ileride.
İleride ileride.
Oo, burası bildiğin çok güzel. Baba bu tüy, e, tüyler aşağıdaysa sen başka gün alıp yaparsın.
Başka gün alır yaparım.
Ha bak tüy.
Değil onlar. Bu tarafa. Hadi kapat. Hadi sen git, ben buradan uzaktan çekeceğim. Git hadi. Git selam ver hadi.
Gel gel hadi kapatma.
Niye kapatmayayım?
Ya gel. Baba hadi biz ne alacak?
Tamam, kumaş almaya geldim de git.
Tamam da bak kuru kafa sen yapıyordun ya.
Evet, bundan sana çorap vermiştim. Tamam git de kumaş verecek misiniz de.
Baba dur dur saklanayım mı sen bul.
Hayır hayır, üstüne top mop düşer, gel.
Hayır düşmez.
Yok yok gel.
Ya yapalım bir kere.
Hayır gel.
Bir şuraya gideyim sen bul.
Tamam kumaşı alalım, giderken yaparız.
Tamam. Hadi gel.
Tamam hadi git de kumaş. Kumaş verecek.
Sen de gel.
Ya git hadi.
Gel.
Aa, kimse yok. Senin geleceğini duyup kaçmışlar. Bak oradan Mete abin telefonla konuşuyor. Ha, şey geldi.
Ne haber? Hoş geldin.
Hoş geldin.
Ne yapıyorsun?
Biz kumaş almaya geldik.
Ne <laughs>
İyi.
He.
oğlum hadi adama bir cevap ver. Sana <laughs>
İyiyim. Kumaş almaya geldik, kumaş bulamadık.
Ne, ne arıyorsunuz? Hangi bu?
kırmızı bibi, kırmızı bibi ayarlayacaklarmış.
Şimdi yukarı verdin ya.
Aa. <laughs> Biz kesecekmişiz.
Kesimhane. He.
Şey, top mu verdin sen? He tamam, oradan alırım.
Top verdim. Burada altta ya.
Tamam, bizi asansörle alırız.
Bak as asansörle çıkın.
Tamam zaten mecbur asansörle geldik.
Hadi ben saklanayım.
<laughs> Tamam hadi sen, ama oğlum üstüne top düşer. Şimdi gördü ya diyorum ben saklanayım da beni bul.
Yok ben saklanıyorum.
He.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi.
Ne yapıyorsun?
İyi.
İyisin.
İyi.
Maşallah. <laughs>
Hadi baba ben saklanıyorum, bekle burada.
Celal yanında git dedik.
Ama duvarlar, duvarların arası tehlikeli olabilir.
Ama oğlum düşer müşer bak abiler.
Yavaş gidin.
Yavaş saklanayım diye sen beni bul.
Tamam, yavaş yavaş yürü, bir şey olmaz.
Baba sen burada dur.
Tamam ben hadi telefon gösteriyor ben görmüyorum. Hadi saklan ben seni bulacağım.
Bak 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 bakmasın yoksa söyle.
Yok yok.
Kaç yaşında Celal?
Ben oldu diye sesleneceğim.
on bir yaşında.
Tamam, çok o, arkaya gitme çok.
Bulamam seni. Hiç kimse bulamaz burada. Bir tane çırak kayboldu zaten.
Ben bu taraftan dolanayım da oradan dolanayım.
Tamam mı Tuncay?
Tamam gitti sen git.
Nerede bu ya? Bakayım. Burada yok. Burada da yok. Burada da yok. Tuncay kayboldu. İleri mi gitti acaba? Aa buradaymış.
Sobeleyeceğim ben Diyeceğim.
<laughs> Nereyi sobeleyeceğim? <laughs> Tamam hadi gidelim.
Oyunun yeri. Şimdi sen saklan abi.
Asansör, asansöre gidelim. Hayır işim, ben iş başındayım. Öyle çocuk parkı mı burası?
Benimle takılabilirsin biraz canın sıkıldıysa.
Aa, altınlı.
Köksal abiyle takılacaksın mı?
Evet. O
Ben...
Hı?
beni videoya çeksin ama.
Oğlum nerede?
Tamam ben çekerim. Benim telefonumdan çekerim ben.
Tamam mı?
Hı hı. Sen nereye gideceksin?
Ben oğlum işim var, iş keseceğim ya, kumaş alacağım.
Ben de nasıl geleceğim yukarı sonra?
Beni çağırsınlar, asansörle ben gelir alırım.
Sıkılınca bana söylersin. Ben get ben getiririm ben seni babaannene. Olur mu?
Var.
Bir tur rahat oğlum.
<laughs>
Aynen öyle. Gidiyoruz.
Bu aslında arkadaşlar oyun için kullanılmıyor ama olsun.
Hayat gayet güzel ya. Bak bak kumaşımın boynu düşmüyor. Gördün mü?
Böyle kumaşlar.
Ya. Aynen böyle.
Şimdi gidiyoruz babamla.
Evet. Tamam.
Tamam bu son.
Yuppi! Allah!
Evet. Son
İneyim mi?
Gel.
durak. Evet.
<laughs> Arkadaşlar şimdi süpürüyorum artık. Çok video çekmeye başladık. Beynim ağrıdı videoda. Ama video da çekmeye devam edeceğim. Artık süpürmeye başladık.
Kapatayım mı?
Vallahi benim pislik. Yarısı benim pislik.
Tuncay çok para lazım galiba.
Vallahi bana para verin, ben süpüreyim. Vallahi sonra demeyin Tuncay güzel süpüremedi. Şöyle böyle.
Hayatın zorlu yokuşlarına buradan mı başladın?
Ee!
Pisletiyorsun sen, süpürmüyor. Çek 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 çek. Çek, korkma çek.
Koptu tamam. Yok ya. Süpürülmüyor böyle.
<laughs> Beraber geri gidiyor.
Pes etti.
Tuncay.
Pes etmedim ben. Hiç pes etmem. Ya da edeceğim mi?
<laughs> İstemiyor.
Ah baba çöp adam. Al çöp adam.
Çöp mü?
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Tamam yeter artık. Ben pes ettim.
Tamam ver ben temizleyeyim geri kalanı.